Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Tunus İşi Örgüde Ö harfinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Ben modelimi yaparken şöyle 3,5 numaralık bir Tunus şişi kullanacağım. Tığ da deniyor buna. Bu aslında uzundu. Ben kestim ve küçülttüm videolarda daha rahat olması için ama buna aldanmayın. Bu uzun boyutta olanlardan bir taneydi. Bu da böyle. Bakın mesela bu da 4 numaralı bir kısa tığ. Yani kısa olanı da satılıyor, uzun olanı da satılıyor. Sadece şu bu şekilde görünmesinin sebebi benim kesmiş olmam. Evet, anlatmaya başlamadan önce ilk defa yapanlar için ilmek nasıl alınır, zincir nasıl çekilir kısa bir şekilde onu da göstermek istiyorum. Ama çok kısa bir şekilde göstereceğim. Çünkü bununla ilgili detaylı bir videom kanalımda mevcut zaten. Sadece ilk kez izleyenler için gösteriyorum bunu. Şöyle ipimi çevirdim. Şişi geçirdim. Başına doladım, çektim ve burada şöyle bir düğüm oldu. Kaç tane ilmek almak istiyorsak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor. Başına doladım, çektim bir zincir. Başına doladım, çektim ikinci zincir. Başına doluyorum, çekiyorum 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane <clears throat> ilmek aldım. Pardon, zincir çektim. Şu bir ilmektir ve son çektiğimiz zincirin ilmeğidir. Hemen yanındakine battım, başına doladım, çektim. Bakın ikinci ilmeğim oldu. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim. 3, bir sonraki 4, bir sonraki 5, bir sonraki 6, bir sonraki 7, sonraki 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Ben zincirlerimi ve ilmeklerimi birazcık geniş yapıyorum. Siz bu şekilde yapmayın. Benim geniş yapmamın sebebi özellikle izleyenlerin şu şekilde daha rahat görebilmesini sağlamak. Yoksa bu kadar gevşek zincir de çekmiyorum. İlmek de almıyorum. Birazcık daha sıkı yapıyorum. Elim orta ayardadır. Ama videolarda bu şekilde yapıyorum ki sizler izlerken daha rahat görün. İlmekleri çekerken şimdi başına doluyorum şöyle. 1, 2. Son iki tanenin içinden çektim. Başına doladım. 1, 2. Bakın iki taneden çektim. Başına doluyorum. 2 taneden çekiyorum. Bu şekilde sonuna kadar gideceğim.
Bu bir sıraydı. Bunlar ilmek ve şöylece topluca sıra. İkinci sıraya geçerken şuradaki ilmek zaten en baştaki ilmeğin üstteki hali. Yanındakinin altından geçirdim, başına doladım, çevirdim, yukarı çıkardım. Altından geçirdim, başına doladım, çektim, yukarı çıkardım. Altından geçirdim, başına doladım, çektim, yukarı çıkardım. Sonuncuya kadar bu şekilde yapacağız. Sonuncuda her videomda gösterdiğim gibi göstereceğim önemli bir nokta var. Ona gelene kadar yapıyorum. Evet, oraya geldiğimizde bakın her zamanki gibi ilmeğimi şöyle altından geçirdim. Yalnız bunun arkasında bir kanadı daha var. Bakın bir parçası daha var. Onu da birlikte almamız gerekiyor. Bunun sebebi solunda artık onu destekleyecek bir ilmek olmadığı için burası kaçmış. Kaçırılmış bir ilmek gibi duruyor. Yani ince oluyor. Şunlar kalın, bu ince oluyor. Bu da hatalı görünüyor. Hatalı bir görünüme sebep oluyor. Bunun da olmasını istemiyoruz. Evet, artık çekmeyi de biliyorsunuz. Tekrar göstermeyeceğim. Hızlı bir şekilde çekmek istiyorum. Modelin olduğu sıraya hemen geçmek için. <clears throat> Modelin olduğu sıraya geçerken 5 tane krem, 4 tane kırmızı ilmek. Şimdi ip nasıl değiştirilir onu da göstereceğim. Bakın. 5 tane ilmeğimi aldım. 2, 4, 5. 5 tane krem yaptık. 4 tane kırmızı yapacağız. Farklı rengi alıyorsunuz elinize ipi geçiş yaparken. Şöyle tutuyorsunuz. Normal bir şekilde ilmek alıyorsunuz. Farklı hiçbir şey yok. Yalnız yeni rengi, önceki rengi ipi koparıp da bağlamayın. Çünkü çekerken özellikle o çekimleri yaparken düğümünüz şöyle altlardan geçer ve görünür. Yani kırmızının altında beyaz bir şekilde şerit halinde ip görünür. Hatalı bir görüntü. Buna gerek yok. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmadan yapılabiliyor. 4 tane kırmızıyı aldıktan sonra kalanları krem yaptım. Çekiyorum. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekmeniz gerekiyor. Bunu da göstereceğim. Şimdi buradaki ipe değil arkasındaki renge bakacaksınız. Krem olduğu için kremle çektim. Bakın öndeki değil arkasındaki hangi renkse onunla çekiyorsunuz. Ve bitiyor. Bu kadar. Bakın öndekine bakmıyorum. Arkadaki kırmızı olduğu için kırmızıyla yaptım. Kırmızının arkasında farklı bir renk olsaydı onunla yapardım. Kırmızı, kırmızı, pardon. <laughs> Size gösterirken yanlış yapıyorum.
Bakın öndeki kırmızı ama bunun bir önemi yok. Arkadaki kırmızı olduğu için kırmızıyla çektim. Arkadaki kırmızı olduğu için kırmızıyla çektim. Arkadaki krem olduğu için kremle çekiyorum. Yalnız böyle çekerken özellikle birazcık ara verdiyseniz şurayı çok sıkı bir şekilde almamaya özen gösterin ki sıkışmasın, potluk olmasın. Arkadaki krem olduğu için kremle alıyorum. Bunu da sadece bir kez göstereceğim. Çünkü ip değiştirirken her zaman bu şekilde yapılıyor. Farklı bir yolu ya da farklı bir tekniği yok. Diğer sıraya geçtiğimde 4 tane krem, bir tane kırmızı, bir kırmızı, 4 tane krem, bir kırmızı, 2, 3, 4, <clears throat> evet, bir kırmızı yaptık. Kalanlar krem. Farklı renkteki ipi çekmeyi de biliyorsunuz artık. Tekrar göstermeyeceğim her sırada çünkü tekrar tekrar gösterirsem video gereğinden fazla uzun olur. Diğer sıraya geçtiğimde yine aynısını yapacağım ve şu sırayı, şu son yaptığım sıranın aynısını toplamda 5 kez yapmış olacağım. Bu birincisiydi. İkincisini yapıyoruz. 4 tane krem yaptım. Bir kırmızı yaptım. Yine 4 tane krem yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Bir kırmızı. Diğerleri krem. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekiyorum. Burada yaptığımı toplamda 2, 4, 5, 5 kez yapacağım ve ikinciyi yaptım. Yani şu yaptığımız son sırayı toplamda 5 kez yapmış olacağız. İkinciyi yaptım. Üçüncü sıradayım. 4 krem, 1 kırmızı. 1 krem, pardon. 4 krem, 1 kırmızı. 3, 4, 1 kırmızı. Diğerleri krem.
Evet. Şu anda beşlinin dördüncü sırasındayız. 2, 3, 4, 1 kırmızı, 1, 2, 3, 4 krem, 1 kırmızı, diğerleri krem. Aslında Ü harfiyle aynı mantıkta ya da O yapıp üzerine noktasını yapmak sadece farkı O harfinden. Bakalım. 1, 2, 3, 4. Beşlinin son sırası, yani 5. sırasındayız. Bir kırmızı, 1, 2, 3, 4, bir kırmızı, 1, 2, 3, 4. Evet. Çekiyorum. Diğer sıraya geldiğimizde 5 tane krem, 4 tane kırmızı, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 tane kırmızı, diğerleri krem. Çekiyorum.
Bir sıra düz krem, hatta sayarak yapalım. Eksiğimiz var mı diye ya da atladığımız, kaçırdığımız ilmek var mı diye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 çekiyorum. Ve Ö harfinin noktalarının olduğu sıraya gelirken 6 tane krem, 2 tane kırmızı ilmek. 3, 4, 5, 6, 3, 6, 1, 2, diğerleri krem. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekiyorum. Evet, kırmızı iple işimiz bitti. Birazcık boşluk bırakıp kesiyorum, örneğin şu kadar. 2 sıra düz krem örüp bitireceğim. Modelin bitişi tam da krem renk ipimin bitişine denk geldi. Yumağın sonuydu ve tam da burada bitmiş oldu. Evet. Son sıradayım, artık bitiriyoruz. Modelimi şöyle göstereyim. Odaklayalım. Evet. Modelim bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.